Olanları değiştiremeyiz. Sadece devam ederiz.
Sen iyi bir adamsın, bunu hissedebiliyorum.
Onun bir seçeneği yoktu. İyi biriydi ve iyi şeyler yaptı.
Bana yardım etmek istemezsen anlarım ama seni sık sık düşünüyorum.
Bay Morgan, iyi misiniz?
Daha iyi olmamıştım. Burada ne yapıyorsun?
Şey, ben Meksika'ya gidiyordum. Nihayet beni bir misyona gönderiyorlar. Kardeş Dawkins çok kıskanç. <laughs> Tamam. Neyin var?
Ben ölüyorum Rahibe.
Pekala.
Evet, verem oldum. Bir adamı birkaç papel için döverken <clears throat> kaptım hastalığı. Kötü bir hayat yaşadım rahibe.
Hepimiz kötü hayatlar yaşadık Bay Morgan. Hepimiz günahkarız. Ama ben seni tanıyorum.
<laughs> Beni tanımıyorsun.
Affedersin ama sorun da bu. Sen kendini tanımıyorsun.
Ne demek istedin?
Bilmiyorum ama ne zaman karşılaşsak hep insanlara yardım ediyor ve gülümsüyorsun.
<sighs> Bir oğlum vardı. Ve o öldü. Beni seven bir kız vardı ama o işi de batırdım. Annem çocukken öldü. Ve babam... Ben onu ölürken izledim. Yeterince uzun sürdü.
Kocam uzun zaman önce öldü. Hayat acılarla dolu. Ama aynı zamanda sevgi ve güzellikle de.
Peki ne yapmalıyım şimdi?
İlk kez hayatını net bir şekilde gördüğün için minnettar ol.
Tabii.
Belki birine yardım edebilirsin. Yardım etmek gerçekten mutlu eder.
Ama hala hiçbir şeye inanmıyorum.
<laughs> Genellikle ben de inanmam. Ama sonra senin gibi biriyle tanışırım ve her şey anlam kazanır.
<laughs> Benden çok daha akıllısın Rahibe. Sanırım korkuyorum.
İnanın korkacak hiçbir şey yok Bay Morgan. Sevginin var olduğuna inanın ve sevgi dolu bir eylem yapın.
Herkes binsin.
Deneyeceğim.
Deneyeceğini biliyorum. Hoşça kal, hoşça kal Bay Morgan. Hoşça kal.
Rahibe.
Geldiler ve Abigail'i aldılar. Jack'i kurtardım. Saklandık ama Abigail'i aldılar.
Kim yaptı?
Ajan Milton ve adamları. Onu Van Horn'a götürdüler. Bir tekneye bindirip cinayetten yargılayacaklar.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm.
Onu bırakmalıyız. Yani şey, üzgünüm evlat. Can olmadan o sadece yem. Bir sürü paramız var Dutch. O sadece bir kız. Ona bir şey yapmazlar. Ama ben ve çocuklar biliyoruz. Bu işin peşini bırakmalıyız artık Dutch. Biliyorsun. Buradaki herkes biliyor bunu.
Çocuğun yetim kalmasına göz mü yumacağız yani?
Bu öyle bir şey değil.
Nasıl peki?
Yaşamak istiyorum kovboy. Hala bir seçeneğim var Dutch. O sadece bir kız.
Haklısın. Ee, Micah, bunu söylemek acı veriyor Arthur.
Dutch!
Ama o haklı.
Dutch!
Hadi çocuklar. Ne?
Ya!
Hadi Arthur, gidip onu kurtaralım. Sadece ikimiz yeteriz.
Bayan Tilly. İşte. Bunu al. Bu parayı da. Jack'i al ve Capret Landing'de bekle. Abigail ve Bayan Adler için.
Teşekkür ederim Arthur.
İyi bir kızsın. İyi bir hayat yaşa, tamam mı?
Tamam Arthur. Ben seni özleyeceğim.
Ben de tatlım. Ben de. Jack, buraya gel. Cesur ol evlat. Gidip anneni alacağım. Bayan Adler. Gidiyoruz. Ne?
Ya!
Pekala hanımlar. Gidiyoruz buradan.
O kadar da acele etmeyin Bay Morgan. Bu ciddi bir öksürük.
Tabii. Verem oldum. Ve yakında öleceğim. Ve seni de yanımda götüreceğim Bay Milton.
Sen öleceksin. Evet. Ama ben gayet iyi olacağım. Sana bir anlaşma teklif ettik Bay Morgan. Kabul etmen gerekirdi.
Ben bir aptalım Bay Milton.
Sizin çocukların hepsinin o kadar da çok ahlaki değeri yok. Micah Bell gibi.
Micah mı? Yani Molly mi?
Molly şey mi? Onu birkaç kez sorguya çekmiştik. Tek kelime etmedi. Sonra bıraktık. Micah Bell. Onu yakalamıştık. Karayipler'den geri döndüğünüzde ve o zamanlardan beri de oldukça iyi bir çocuk oldu.
Tamam. Tamam.
<laughs> Gücünü kaybediyorsun Bay Morgan.
Hala havlayan bir köpeksin Milton.
Hadi ama ikiniz de.
Hanımlar, bir dakika durun. Bu...
Arthur, buna zaman yok.
Zamanımız var.
John'a ne oldu? John nerede?
Bilmiyorum. Sanırım... Ne?
Arthur.
O...
Ne?
Ya öldürüldü ya da yakalandı.
Ne? Hayır.
Gerçekten üzgünüm Abigail.
Hayır.
Ben trendeydim ve onu görmedim.
Hayır.
Dinle. Jack'i aldık. Bayan Adler seni ona götürecek. Ama John, bunu bilmeni istiyorum. Seni sevdi. Seni ve Jack'i sevdi. Mükemmel biri değildi ama sizi hep sevdi. Güçlü olmalısınız. Siz iyi kadınlarsınız. İyi insanlar. En iyisi gidip çocuğu alın. Üzülmek için zamanınız olacak.
Oraya geri dönüyorsan Arthur. Al bunu. Artık ihtiyacım yok.
Nedir bu?
O mağaralarda bir sandık var. Sol arka tarafta. Bir vagonun altında saklı. Dutch'ın sandığı. Tüm paramız orada. John'un sana yerini bildiğimi söylediğini biliyorum.
Abigail Roberts.
Hep iyi bir hırsızdı o.
Evet öyleydi. Hadi gidin artık.
The many miles we walk, the many things we learn, the building of a shrine.
Çantaları hızlıca toplayın Bayan Grimshaw. Hadi hepiniz.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Acele edin çünkü fazla vaktimiz yok.
Hayır, bolca vaktimiz var Micah. Hepimizin biraz konuşması gerek.
Kömürciğer geri döndün. Yaşasın.
<laughs> Az önce Ajan Milton'ı gördüm Dutch. Abigail onu vurdu. O iyi. Bunu çok umursamasan da sizi hain köpekler. Doğru duydunuz. Meğerse Micah Milton'a oldukça yakınmış.
Ne saçmalıyorsun sen kovboy?
Sen öttün.
Bu lanet bir yalan.
Dutch.
Dutch, geleceği düşün.
Bana Milton söyledi.
<laughs> Ve ona inanıyor musun kömürciğer? Ona inanıyor musun?
Şimdi her şey daha mantıklı geliyor.
Hayır. Kesinlikle mantıklı gelmiyor.
Dutch. Düşün.
Dutch, mantıklı ol bence. Dutch! Beni terk ettin. Beni ölüme terk ettin.
Evladım. Başka seçeneğim yoktu. John, ben.
Sen beni bıraktın.
Başka seçeneğim yoktu.
Hepiniz artık tarafınızı seçin. Çünkü bu iş burada bitiyor. Dutch, geçirdiğimiz bütün o yılları bunun için mi heba edeceksin?
<laughs> Kes sesini kovboy. Kes sesini. Bulutlarda yaşıyorsun.
Hayır. Sen sus Bay Bell. Ve silahını indir.
Pinkertonlar bu tarafa geliyor.
Şimdi hanginiz benimle ve kim bana ihanet ediyor?
Bill, Javier, düşünün. Kendi başınıza düşünün.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Silahlarınızı indirin.
Siktir. Hadi.
Hazır mısın John?
Evet.
Abigail, Abigail güvende. Jack de öyle.
Neredeler?
Sadie ile birlikteler. Copperhead Landing'de.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ne olursa olsun asla arkana bakma.
Ya! Hadi kardeşim, gidelim.
Biraz izin ver.
Hadi. Zorla Arthur.
Teşekkür ederim eski dostum. Teşekkür ederim.
Arthur. Hadi Arthur, hadi gidelim.
Peki ya para? Abigail bana anahtarı verdi.
Oraya gidersen beş dakika içinde ölürüm. Bir ailem var. Bu daha önemli.
Ha, belki haklısın ama...
Parayı mı istiyorsun? Sen git al. Ben aileme dönmeliyim.
Seninle geliyorum. Bu yapacağım son şey olsa bile seninle geliyorum.
Teşekkür ederim. Hadi sen Arthur, gitmemiz gerek.
Sen git.
Zorla kendini Arthur.
Hayır. Hayır. Zorlayabildiğim kadar zorladım.
Yapma.
Sen git.
Buna vaktimiz yok. Şimdi olmaz.
İkimiz birden başaramayız. Git. Hemen. Ben onları oyalarım. Benim için bir anlamı olur. Lütfen. Artık konuşmaya vakit kalmadı. Git. Hadi.
Arthur.
Ailenin yanına git.
Arthur.
Yeter. Defolup git buradan ve kendine bir hayat kur John.
Sen benim kardeşimsin.
Biliyorum. Biliyorum. Kodumun piçleri!
Yakaladım seni kömürciğer.
Seni sıçan, seni hain!
Ben hayatta kaldım kömürciğer. Yaşıyorum. Hayat sadece yaşamak ve ölmektir. Ah kömürciğer. Bunu yapmayı o kadar istiyorum ki. Geber. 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 Demek gücün henüz tükenmedi genç adam.
Ölmek üzere olan birini bile öldüremiyorsun.
Hayatın özünde kazanmak ve kaybetmek var.
Sen adam değilsin piç.
Ah be kömürcüye. O silaha yetişemeyeceksin. O kadar. Kaybettin. Hasta dostum. Kaybettin işte.
En nihayetinde Micah aksi olsun diye o kadar çırpınsan da meğer ben kazanacakmışım. Canın cehenneme.
Artık bitti Arthur. Her şey. Hepsi bitti.
Adaç. O bir hain. Sen de biliyorsun, ben de.
O hasta. Ölüyor. O saçmalıyor işte.
İşte orada, dağın tepesindeler.
Her şeyimi sana verdim. Her şeyimi.
Ben... Ben...
Hadi. Dutch. Gidelim dostum. Başardık. Kazandık. Hadi.
Can kazandı. Sadece o. Geri kalanımız... Hayır. Ama, ama denedim. En azından denedim.
Hadi gidelim. Başarabiliriz. Hadi. Hadi Dutch. Hadi. Aa!
Amidst the crash of worlds, may I stand unshaken. Amidst the crash of worlds, may I.